Şehit Üstad Hasan el Benna'dan önemli tavsiyeler. Şartlar her ne olursa olsun ezanı duyduğunuz zaman namaza kalkın. Dilinizi düzgün konuşmaya çalışın. Hiçbir konuda aşırıya gidecek şekilde tartışmayın. Kardeşlerinizi arkalarından çekiştirmekten, küçümsemekten kesinlikle sakının. Karşılaştığınız kardeşlerinizle sizden istemese bile tanışmaya bakın. Ahdinize, sözünüze ve vaadinize vefa gösterin. Okuma ve yazmanızı sağlamlaştırın. Müslümanların gazete ve dergilerini çokça mütalaa edin. Küçük de olsa kendinize ait bir kütüphaneniz olsun. İhtisas sahibiyseniz branşınızda derinleşin. Az da olsa malınızın bir kısmını beklenmedik hadiseler için ayırın ve katiyen lüks eşyaya önem vermeyin. Uyumadan evvel birkaç dakikanızı nefsinizi muhasebeye ayırın. Mutlaka cesur olun. Cesaretin en faziletli olanı ise hakkı haykırmak, hatayı itiraf etmek ve hiddet anında nefsine hakim olmaktır. Hastalara, muhtaçlara yardım edin. Zayıfları koruyun, güzel sözle de olsa zor durumda olanların acılarına ortak olun. Kardeşlerinizin hatalarını affedin. Kardeşlerinize karşı kalben merhametli ve müsamahakar olun. Hayatınızın bütün görüntülerine elinizden geldiği kadar İslami örf ve adetleri yaşatmaya çalışın. Devamlı olarak kalbinizde cihad etme niyetini ve şehit olma sevgisini taşıyın. Kendinizi daima İslam davası için kışlasında emir bekleyen bir asker gibi kabul edin.